Merhaba arkadaşlar, Kadir Pro Channel'dan hepinize kucak dolusu selamlar. Fraps'te yaşadığım ufak tefek sorunlar dolayısıyla kusura bakmayın. Az önce birazcık ilerlemiştim ikinci bölüme. Belki tekrar eklerim o kaydın o kısmını. Belki ekleyemem. Fraps Reis sağ olsun. Sürekli bana bir satış, sürekli beni bir bozma çabası. Zombi abi var orada. Birader, bakacağım mı? Hıdırım. Emmoğlu bir bak bakayım, bir gel bakayım. Açıkçası zombileri şu oyunda niye koymuşlar onu hiçbir anlam veremiyorum. Hani bir mantıkları yok yani, şu tipe baksana arkadaş. Şimdi fazla oldu. Ama gene de yani besin kaynağı ya bu zombiler. İneklerden farkı yok. Niye zehirli et yedin diyebilirsiniz. Bilerek yedim. Zehirli et yemek benim hobilerimden bir tanesi. Şöyle her tarafa bakmaya çalışıyorum. Hop, burada bir şey daha buldum. Açıkçası uzaya giderken ne gerekli? Bakmak lazım ne gerekli arkadaşlar. Şöyle bakacak olursak. Bir kere spaceship gerekli bize. Spaceship ne istiyormuş? Yok, böyle değil. Ya bu spaceship için şu şey gerekiyordu ya. Şimdi hatırladım onu. Bunu böyle yapmıyorduk. Burada bir sürü şey var arkadaş. Steel ingot. Steel dediği çelik. Çelik yapacağız ya. Vay anasını. Meteoric iron. Oo. Tin canister ne işe yarıyor acaba ya? Ha, şimdi anladım tin canister ne işe yaradığını arkadaşlar. Bu batarya matarya yapacağız bundan. Oksijen tank yapacağız. Iron wool, copper ingot, tamam. Blue flag. Oil extractor. Bronze. Bronze, oo. Bayağı bir şey gerekiyormuş. Çelik nasıl yapılıyor? Steel plate. O nasıl yapılıyor? Steel ingot. Demek ki çelik materyali de mi var? Ne olacak? Tin ore, tin decorator black, yok. Burada fazla takıldım biliyorum. Arayayım bakayım ya steel.
Steel dust. Ee, anladım arkadaşlar. Gayet başarılı. Çelik bildiğiniz üzere karbonlu metal bileşiğidir. Metalin etrafını karbon kaplayarak oluşturur Japonlar o katana kılıçları için. Gördüğünüz gibi aynı mantığı burada da yapıyoruz. Sonra da steel plate oluşturacağız onlarla. Onu nasıl oluşturacağız onu bilmiyorum işte ama. Ya bir yolunu bulup oluşturacağız. Bu arada previous yok, olmuyor. Neden? Şimdi roketle ilgili bir şeyler araştıralım. Heh, gördüm onu. Şu. Çelik lazım bol bol. Rocket launchpad, iron plate, iron plate, block of iron, block of iron. Tamam. Buradan ne anladık arkadaşlar? Bizim için en gerekli olan materyal demir. Neden? Demirle çelik yapacağız. Çelikle de çok fena şeyler yapacağız. Tabii kömür de gerekiyor ama bu kömür değil. Normal diğer şey kömür. Charcoal dediğimiz odun kömürü. Odun kömürü, lignit kömürü. Bunlar karışık işler arkadaşlar. Şöyle bir yerden damar arayacağım aşağı doğru inmek için. Ama şurada su vardı ya. Su varsa arkadaşlar mutlaka bir yol vardır. Allah, creeper. Eyvah, çok creeper. Şu anda görebildiğinizi... Ya zombi. Öl. Allah. Evet, buradan da ne anlıyoruz arkadaşlar? Yani suyla. Hay ben böyle suyun. Uuu, gizli geçit. Hemen aydınlatayım burayı da. Oh yes. Oh yes. Oh yes, oh yes. Derken ölürsem ağlarım burada. Ee, dediğim gibi bütün materyalleri topluyoruz. Hadi bakalım takılmaca. Kömüre gerek yok artık ya. Kömür de toplarım da. Şimdi canım istemedi kömür toplamaya. Elim yüzüm kararıyor sonra. Abi bu nasıl bir harita ya? Allah aşkına. Of, kafamın üzerinde demir var. Ben de diyorum bu pas kokusu nereden geliyor? Bize çok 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 ama çok demir lazım.
Açıkçası böyle fazla eşelemek istemiyorum. Neden? Çünkü hani ilk önce ana damarları bitireyim, ondan sonra ara hatlara girerim diye düşünüyorum. Yanlış mı düşünüyorum bilmiyorum. Daha şey olur. Maceracı oluruz. Daha aksiyonlu oluruz. Daha çetrefilli oluruz. Aha, burada da şey var mı? Ee, şimdi çok kötü. Çok kötü arkadaşlar. Çok kötü. Yani illa böyle bir şey başımıza gelecekti. Hani ben de bunun ne zaman geleceğini bekliyordum ama size belirtmek istemiyordum. Hani o Creeper bize ne zaman gelecek? Ne zaman adres soracak da biz ona ters cevap vereceğiz merak ederken her şey oluverdi bir anda. Şimdi yolu bulmak var. Yolu bulamamak var. Açıkçası mağara sistemi çok karışık. Ama şuradan gittiğimi sanki hatırlıyor gibiyim. Emin miyim? Hayır, emin değilim. Buradan gitmemişiz. Eyvah. Şimdi kaybolduk. Hani o geniş bir düzlük vardı. Gel gel gel. Gel gel. Hadi hadi. Hadi. Patlasana lan. Hakikaten patladı. Ya nereye gittim ben ya? Ya of. Ağlayacağım burada resmen. Hatırlıyorum. Zombiyle şurada takıştık. Peki ya sonra? Creeper Reis sağ olsun bize bir sürü materyal verdi. Yanımızda balta yok. Heh. Az önce muhabbetini yaptık suyun, hatırlayacak olursanız. Aha da buldum. Oyt. Benim tatlı madenlerim ya. Buradan ne anlıyoruz? Kim? Bu burada, bu burada. Iron yok. Iron'larım gitti.
Oh, vallahi rahatladım. İçimi, içim şey oldu yani. Anlatamam o duyguyu. Ya buraya gitmeyeceğim arkadaşlar. Oraya gidersem başıma ne geleceğini az çok tahmin edebiliyorsunuzdur. Korkuyorum yani. Minecraft korku oyunu gibi gözümde. Şu anda korku oyunu resmen. O ben orada bir yer bulmuştum ya. Oraya mı gitsem? Orada da demir vardı. Hatırlıyor musunuz? Az önce. Hani o tepede bir yerde bir yol daha vardı. Eyvah, sıkıştık. İskelet sesleri geliyor sanki. Arkadaşlar çok ilginç bir tünel sistemiyle karşı karşıyayız. O yüzden nereye gittiğimizi anlayamıyorum. Kestiremiyorum. Bu arada dışarısı da gece. Aha da, aha da G G well played. Şş, kusura bakmayın tekrardan, sesimde birazcık sıkıntı var. Bu yol nereye çıkıyor? Bizim yol. Abi bunlar köy orada, köye doğru koşuyorum. Creeper reis, Creeper reis. Bunlar el-, lavuklar, elemanlar bunlar. Eyvah, arkamdan gelenler var. Kapımı kapayacağım. Ya bütün köylüler de burada, anlamadım ki. Birader bu evin sahibi benim. Çık dışarı. Çık. Çık. İlla döve döve mi atacağız sizi dışarı? Kafana vururum kazmaya. Aha, bir sen eksiktin hacı. Benim evimde mevzu mu arıyorsun ya? Ev, ev mi basıyorsunuz ya? Dağ başı mı lan burası? Ya çık. Çıksana dışarı. Alo. Senin kafanı yararım bak. Ya git. Hayda. Nereden nereye ev yaptık arkadaşlar ya. Böyle bir şey var yok ya. Neyse, bunlar akil adamlar gibi ya. Bunlar yetkili abiler. Şimdi copper ore. Iron ore. Cıptıkı cıptıkı. Heh. Şimdi yapacağımız şey şu. Onları niye koydum? Bir sürü ocak yapacağız arkadaşlar. Bir sürü.
Neden? Bir tane ocak yetmiyor mu? Yetmiyor. Ee, üç tane yapmayı planlıyorum. Ulan bir sürü dedin, üç tane yaptın. Bizim için üç tane yeter gibi şimdilik en azından. Bunları nereye koyacağız? Ev küçük gelmeye başladı. Açıkçası. Şöyle bir şey yapacağım. Çok saçma bir evimiz oldu. Farkındayım arkadaşlar. Aha da buldum. Ee, şimdi böyle bir tasarım görmeyeceksiniz. Böyle bir tasarım harikası yok yani, olamaz. Bu kadar. Bu kadar verimli. Fırını yere koyarsak arkadaşlar hem alttan ısıtma yapmış olacağız. Gayet mantıklı. Hop hop hop. Şimdi şunu da yapıştır iron ore'a. Şunda da tin ore, cobblestone, copper ore, tin ore, tin ore yapalım. Sonra şunda da copper ore. Bunları böyle pişmeye bırakalım. Biz yatalım. Monsters near, near bir. Bu arada bir şey anladım. Canım çok azmış. Ee, biraz sıkıcı geçti bu bölümde. Neden anlamıyorum ya. Ya bir gidin ya arkadaşım. Bela mısınız ya? Evimize giremiyoruz ya. Rezilliğe bak. Minecraft'ı sileceğim artık. O, o kıvama geldik. Kapıdan geçemiyoruz ya. Neyse yatalım. Yatacağız kalkacağız, yatacağız kalkacağız. Oradayız. Ee, ikinci bölümünde bu şekilde sonuna gelelim arkadaşlar. Ocakta bunlar, lavuklar pişiyor. Bunlar burada pişiyor. Bunlar burada şey oluyor. Ee, bu şekilde devam edeceğiz. Şöyle bir gerekli malzemeleri çelik melik yapacağız. Onun için uğraşıyorum. <clears throat> Dediğim gibi Dışarıda kavga var. Karışmayacağım. Dövüşsünler bakalım. Kadir Pro Channel'daydınız arkadaşlar. Tekrar söyleyeyim. Ee, bu aralar diğer serilerin bölümlerinde biraz aksama gelebilir. Kusura bakmayın. Ee, yakın bir zamanda işte yarışma demiştim, ona başlayacağız. İşte talk show'a başlayacağız. Onları halledeceğiz. Oyun yapma serisi biraz gecikti biliyorum. Ona da en yakın zamanda bir bölüm çekeceğim. Kadir Pro Channel'daydınız. Hoşça kalın.